Shadow and Bone'un ilk sezonunda Ravka'yı ikiye bölen Karanlıklar Diyarı'nı ve yüzyıllardır kimsenin bu diyarı yok edemediğini öğrenmiştik. Ta ki yetim bir haritacı olan Alina güçlerini ortaya çıkarana kadar. Çocukluk arkadaşı ve aşkı Mel'i kurtarmak için Grisha güçlerini kullanan Alina, yıllar sonra ortaya çıkan ve güneşi çağırabilen ilk kişidir. Dolayısıyla Karanlıklar Diyarı'nı yıkabilecek tek güç ondadır. Ancak yıllardır bastırdığı güçleri diyarı yıkabilecek kadar güçlü olmadığından General Krigan ve Grisha'larla güçlerini arttırmasını sağlayacak mistik bir yaratık olan Geyiği aramaya çıkarlar. Bu sırada Güneşin Elçisi'nin varlığı tüm dünyada yayılır ve kilometrelerce öteden Ketterdam'dan Kaz, Inej ve Jesper'dan oluşan kargalara Alina'yı bulmak ve Ketterdam'a getirmek şartıyla 1 milyon kruga verilir. Sezon sonunda geyik bulunur ancak herkes bir gerçekle yüzleşir. Karanlıklar Diyarı'nı yaratan kişi General Krigan, diğer bir adıyla Darkling'tir.
Ve ikinci sezon geçtiğimiz hafta yayınlandı. Bu sezon hakkında ne kadar heyecanlı olduğumu şu videoyu izleyerek anlayabilirsiniz. Özellikle bu sezon katılacak yeni karakterler hakkında ekstra heyecanlıydım. Çünkü ikisi de benim iki seride de çok sevdiğim karakterler. O yüzden bu videoda hem o karakterleri konuşalım hem de ikinci sezonu çekiştirelim istiyorum. Dolayısıyla bu video spoilerlı olacak. Hem sezon hakkında hem de kitaplar hakkında. Eğer okumadıysanız ya da izlemediyseniz uyarıda bulunmuş olayım. Benim bu sezon en şaşırdığım şey daha ilk bölümden kargalara geçişte Kez'in hikayesini vermeye başlamaları. Direkt alt metin olarak bunu yapmaya başladılar ki çok güzel işlediler. Yani bu kitapta daha büyük olay işte neden eldiven giyiyor, eldivenin altında neler var, Kez'in elleri yok mu gibi sürekli dedikodular dönüyor ve aslında kitapta daha çok üstüne duruluyor ama hani kargaların çok detaylı işlenmemesine artık alıştım sayılır. Çünkü ilk sezonda neredeyse hiç yoktu hikayeleri yani. Aldılar. Böyle karakterler var. Şöyle tipteler ki oyuncu seçimlerine kadar her şey çok iyi. Bence karakterlerin böyle genel dinamiğini de iyi verdiler. İşte Jesper'ın karakterini biliyoruz, Inej'in karakterini biliyoruz, Kez'in karakterini biliyoruz ama detaylı bilmiyorduk. Kitapta tabii ki bunlar daha detaylı ve şöyle bir eksisi var dizinin. Dizi ilk sezonda iki kitabı da içinde aldı. Yani hem Gölge ve Kemik serisinin ilk kitabını aldı hem de Kargalar Meclisi serisinin ilk kitabını aldı ki Kargalar Meclisi aslında bu Gölge ve Kemik kitabında yaşananlardan bağımsız olan bir şey. Bunu birleştirme kararı aldılar. Dolayısıyla o Kargalar Meclisi kısmı çok eksik kaldı. Ki benim en sevdiğim kitaplardan biri. Çok mutsuzum bu konuda. O yüzden kargaları çok görememiştik detaylı olarak. Bu sezon sonunda karakterlerini tam olarak görüyoruz ve benim en sevdiğim şey Ketterdam'da vakit geçirmiş olmamız. Çünkü onların kendi olayları vardı. Bir yandan işte Kez'in hikayesini görüyorduk. Tabii ki sezonun sonunda Alina ile birleştiler ama sonuç olarak bu sezonda onları izlemiş olduk. Çok güzeldi. Çok güzel işlediler. Yani bu sezon bence karakter gelişimine odaklanmışlar ve bu çok da yerinde bir karar olmuş. Çünkü ilk sezon zaten fantastik bir dünya. Zaten insanların çoğu yani kitapları okumadığı için bu evreni bilmiyor. İşte Grisha ne, Ravka ne bunu bilmiyorlar. Ve dizi pat diye böyle 1 milyon tane karakterle Aa bakın şu şöyle bu böyle diye girdi ve bunu yaparken de tam açıklayamadı çünkü olaylar vardı. Yani bir karanlıklar diyarı var. Bu karanlıklar diyarının yok olması gerekiyor. Bunu yapabilecek tek kişi Alina ama Alina da güçlerini bilmiyor. Böyle saçma salak bir şeyin içindeydik ve bu süreçte işte General Cregan'ın bilmem ne olduğunu öğrendi. Karanlıklar diyarını o yaratmış vesaire, kaç yüzyıldır yaşıyormuş. Ölümsüzmüş, şöyleymiş, böyleymiş, bunlar vardı. O sırada kargaların ana teması Alina'nın peşinde olmalarıydı. Ki ilk sezonda benim en sevdiğim şey. Ya benim iki seride en sevdiğim karakterlerden biri, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Gölge ve Kemik'te en sevdiğim karakterlerden biri tabii ki de Cregan, yani Darkling. Favori karakterim değil. Favori karakterim bu sezon girdi diziye. Ondan da bahsedeceğim ama önce şeyi söylemek istiyorum. O ilk sezonda Kaz'le Darkling'in karşı karşıya kaldığı ve ya o dinamik o kadar güzeldi ki o ilk sezonla ilgili en sevdiğim şey olabilir. Müthişti. Neyse, ikinci sezona geri dönelim. Sonuç olarak söylemek istediğim şey ilk sezonda karakter gelişimini görmememiz. Yani daha doğrusu karakter adına çok bir şey görmedik. Hikaye odaklıydı. Hikayeyi anladık. Bu evreni biraz anladığımızı düşünüyorum. Bu sezonsa özellikle son bölüme kadar, son iki bölüme kadar karakter odaklı gidiyor. Evet, olaylar var. Olaylar yaşanmak zorunda çünkü ortada büyük bir problem var iki tarafta da. Bunları çözmeye çalışırken biz karakter gelişimini daha ön planda görüyoruz ve ben bundan aşırı memnunum. Benim bu sezon <laughs> çok irilteden bir şey vardı. O da Alina ve Mel'in sahneleri. Yani şu seride gerçekten hiç sevmediğim bir karakter varsa o da Mel. Yani ne kitapta seviyorum ne dizide seviyorum. Oyuncuyla ilgili hiçbir problemim yok. Çok tatlı biri. Hatta bence yani cast direktörü kimse böyle ellerinden öpmek istiyorum. Alnını öpmek istiyorum. Çünkü o kadar güzel castlemişler ki karakterleri. Her biri gerçekten kitabı okurken herhalde hayal ettiğim şekilde, özellikle kargalar. Kargalar müthiş. Ben bu videoda sürekli kargaları öveceğim sanırım. Oyuncuyla ilgili hiçbir problemim yok. Ama karakter beni o kadar irilt ediyor ki. Ya okurken de özellikle benim ilk okuduğum dönemki ses kayıtlarım ortaya çıksın lütfen. Mel hakkında o kadar sövüyorum ki. <laughs> O kadar gıcık olmuştum ki karaktere. Dizide de gıcık oldum doğal olarak. Yani onu aşamadım asla. Yapacak bir şey yok. Yani bu sezonda böyle onun sahneleri çıktığında neyse tamam hani izleyelim, hikaye en azından var falan diye izledim. Sadece sezonun sonunda olan bir şey onun hakkında beni böyle diye izlerken bir yerimden hoplattı. Ama Alina'ların kısmında beni çok mutlu eden biri vardı ki o da Nikolai. Bu sezon giriyor diziye ve muhteşem bir karakter. Şu anda bu kadar gülümsüyor oluşumdan ve eğer ki fragman tepki videomu izlediyseniz oradaki çıldırmamdan da anlayabilirsiniz. Nikolai benim favori karakterim Gölge ve Kemik serisinden. Aşığım. Yani tam anlamıyla aşığım. O sarkastik havası, böyle hafif egolu duruşu ama aslında özgürlüğüne düşkün olması. Yani o ünvan peşinde koşmayışı çok güzel bir, yani muhteşem bir karakter. Dizide ben istediğim gibi bir Nikolai görmedim ama iyi işlenmişti. Yani istediğim gibi bu ünvan peşinde koşmuyor oluşu güzel yansıtıldı. Bir de hafif bu Jon Snow vari piç oluşuyor. Yani bunun dedikodusunun dönmesi güzeldi. Çok seviyorum. Yani ben memnunum. Şöyle memnunum. İyi de kötü, kötü de olabilirdi. İyi de. Çok iyi değildi ama buna da okey çünkü sezonda çok fazla karakter var ve bir olay dönüyor. Yani ana olay var, bir de bu ana olaya gelene kadar çevresinde birkaç tane daha olay dönüyor. Bu sırada biz karakter gelişimini görmek için hikayeler izliyoruz. Bunun peşinde ve karakter ilişkilerini de görüyoruz. Bunların yaşandığı bir sezondaki çok fazla yan karakterinden ana karakterine çok fazla karakter var. Dolayısıyla ben sezonda Nikolai'nin iyi yansıtılmış olmasından memnunum. Daha fazlasını 3. sezonda bekliyorum. Hazır Alina'ların kısmı demişken biraz oradaki önemli konuyu konuşup direkt kargalara geçmek <laughs> istiyorum. O kısımda önemli olan şeylerden biri, daha doğrusu en önemli olan şey büyüteçlerin aranıyor olmasıydı. Çünkü ilk sezonda gördük, geyik aldılar ve gücü evet kuvvetlendi biraz da ama şu anda Karanlıklar Diyarı'nı yok edebilecek güçte hala değil. Dolayısıyla kalan iki büyütece de ihtiyacı var. İlk olarak deniz yılanını ele geçiriyorlar ki ben deniz yılanının ilk iki bölümde sanırım hemen ele geçirildi. Bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim. Ama sonra ana olayı, yani o üçüncü büyüteç olayını sezonun geri kalanına bıraktıklarını gördüm ki asıl onun üzerinden karakter gelişimini yaptılar. O işte Alina'nın bir yandan güç arayışında oluşu ama işte Mel'le olan arasındaki ilişkiyi de dengede tutmaya çalışması vesaire vesaire derken orada bir şeyler gördük. Ve üçüncü büyüteç Mel'miş. Anka kuşu Mel'miş. Yani o kadar umurumda <laughs> değildi ki. Gerçekten hiç sevmiyorum ve o kısım beni biraz bayıyor. Yani bunu söylerken biraz kalbim kırılıyor çünkü ikinci ve üçüncü kitapta da Nikolai geliyor ve onun kısımları okumak çok güzeldi. Ama Mel'e ve Alina'ya yer yer çok sinir olduğum için kitapları okurken acı çektim. Kargalar kısmında asla böyle bir şey yaşanmadı. Bunu sürekli not olarak düşmek istiyorum. Sezonda da Alina beni çok gıcık etmedi şaşırtıcı bir şekilde. Ama Mel'e gıcıklığın devam ettiğinden onun olayları böyle tamam hadi şu gitse de şunu izlesem diye izledim. Alina'nın kısmında da yani karakter olarak da onun Darkling'de olan o aslında bağı ve bağdaki çatışma beni çok memnun etti. Ve güç araması da beni mutlu etti. Çünkü gerçekten Karanlıklar Diyarı'nı yok edebilecek tek kişi şu anda o. Bunu yapmak için çabalıyordu. Yani Mel'in o triplere girmesi falan da beni çok sinir etti. Kız ne yapsın? Aramasın mı üçüncü büyüteci? Ravka refaha kavuşmasın mı? Ne istiyorsun yani, orada gelmişsin trip atıyorsun. Hiç etik değil. Hiç, gerçekten hiç etik değil. Bu kadar konuşma üzerine tahmin edersiniz ki beni mutlu eden Mel'le ilgili tek bir sahne vardı. O da öldüğü sahne. Yani çok kısa sürdü mutluluğum. Dirildi ama olsun. O kısa mutluluk da benim için yeterli. Ki zaten o sahne bence güzeldi yani güzel işlenmişti. O Karanlıklar Diyarı'nın yok olduğu sahne işte ve ona gelene kadar yaşanan uzun çaplı savaş sekansı da güzeldi. Ama buna değineceğim. Öncelikle kargalara dönmek istiyorum. Zaten kargalardan bahsederken her türlü oraya gideceğiz. Kargalar yani bu sezon hem çok mutlu oldum hem de çok hayal kırıklığına uğradığım bir sezondu kargalar adına. Çok mutlu oldum çünkü bence iyi işlenmişti. Yani ben diziye şöyle bakıyorum. Özellikle kitapları okuyan ve karşılaştırmasını yapan biri olarak. Evet, kargalar çok daha iyi işlenebilirdi. Kitap yani Kargalar Meclisi serisi 2 kitaplık bir seri ve muhteşem bir seri. Yani eğer Gölge ve Kemik kısmını okumak istemiyorsanız bile Kargaları okuyabilirsiniz. Çünkü tam olarak bağlı seriler değiller. Yani o 3 kitabı okuyup da bu iki kitabı okumanız gerekmiyor. Dolayısıyla bence o iki kitabı kesin, yani şans verin. Ben eminim ki bunu söyledikten sonra eğer kitaplara başlarsanız gelip bana teşekkür edeceksiniz. Çok güzel kitaplar. Karakterler muhteşem. Yani bu dizide az da olsa kargaları sevdiyseniz kitapta bence aşık olacaksınız. Çok güzel.
O yüzden dizi izlerken böyle ya neden bu sahneyi koymadınız, neden bunu yapmadınız diye çok üzüldüm. Ama bir yandan da bence dizi çapında, yani çünkü dizide biz ne gördük? Kargalar hep Alina ile bağlantılıydı. Onlar işte Alina'yı yakalamak ve Ketterdam'a getirmek için ilk önce para verildi, onlar bu yüzden göreve çıktı falan filan derken dolayısıyla hikaye yine Alina ve işte o Karanlıklar Diyarı çevresine dönmeliydi. Bunu yaparken de bu sezon neyse ki onlara bir hikaye ayırmışlar. Özellikle Kez'e zaten başlı başına bir hikaye ayırmaları beni çok mutlu etti. Çünkü Kez'i çok seviyorum. Yani muhteşem bir karakter. Yani ben ne siyah ne böyle tamamıyla beyaz karakterleri seviyorum. Gri karakterler. Yani benim ihtiyacım olan tek şey gri karakterler. O yüzden yani zaten kargalar tamamıyla gri karakterler. Onu ayrı tutuyorum ama Kez, yani Kaz Brekker böyle bir karakter bir daha gelmeyecek dünyaya. Ben buna inanıyorum. Dizide de çok güzel işlendi. Onun hikayesi çok güzel anlatıldı. O işte eldiveni neden takıyoryu bence çok güzel işlediler. Kitapta bunun üzerinde daha duruyorlar. Yani işte Kez'in neden sürekli eldiven taktığı bildiğiniz böyle dedikodu, yani halk içerisinde bir dedikodu, işte ellerim yok, elleri yerinde başka bir şeyim var diye sürekli bir dedikodular dönüyor. O yüzden o kısımları okumak da çok tatlı. Dizide bu kadar hani dedikodular dönüyor değil de biraz daha travma üzerinden gitmişler. Yani tamamıyla bunu anlatmışlar. Hiç o dedikodulara girmemişler. Neden eldiven takıyor takmıyor muhabbetine girmemişler. Onun dışında neden takıyor'ya değinmişler ve güzel bir hikayede izledik bence. Özellikle o sanırım 6. bölümde ya da 7. bölümde, sanırım 6. O zehirlendikleri anda halüsinasyonlar görüp işte abisinin onu boğduğunu falan görmesi, böyle mi intikamımı aldığını düşünüyorsun demesi. Çok, ya çok travmatik ve onun sonrasında İnej'in böyle doğal olarak kelebeği yedirmek için ağzını böyle kapatması eliyle ve Kez'in uyandığında önce böyle hani tamam okey inej var karşımda deyip daha sonrasında bana dokunuyor. El işte o şey travmayı tekrar yaşaması çok çok güzel bir sahneydi. Ya zaten Freddie Carter'ı çok seviyorum, oyuncuyu. Muhteşem bir sahne. Ya çok güzel. Ve kargalar demişken sezona katılan diğer bir karakterse Wylan'dı. Çok tatlı bir karakter. Böyle ilk onu izlerken böyle kendimi çok naif bir şey izliyormuşum gibi hissediyorum ve sanki gözümü kaçırsam o üzülecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden yani çok tatlılar. Zaten Jesper'la olan o ilişkileri çok tatlıydı. Onların böyle başta Jesper tanımadı Wylan'ı. Nereden tanıdığını ya da önceden tanıyor muydu bunu anlamadı. Wylan da böyle hani onu görünce beni tanıyor mu tanımıyor mu onu keşfetmeye çalışırken böyle bir üzülmesi ama devam etmesi falan çok çok tatlı dinamik. Ve daha sonrasında zaten bu ikilinin yani kimyasını konuşalım bence biraz. Çok tatlılar. O Jesper'ın konuşup da hani sessizlik beni öldürüyor falan demesi çok tatlıydı. Sonrasında zaten öpüştüler. Benim bu sezon kalbimi çok kıran bir şey vardı Jesper Wylan hakkında. Aslında iki şey var. Birincisi kitaptaki gibi bir şeylerin işlenmemiş olması ama sıkıntı değil. İkincisi şuydu. Jesper'ın biz şu an adını unuttuğum bir Grisha türü <laughs> olan biri olduğunu biliyoruz. Yani bu demir, metal, cam gibi şeyleri kullanabiliyor sadece gücüyle. Ve Wylan ona şey dedi bir anda patlayıp hani sen kim olduğunu saklıyorsun. Daha benim hani alfabe bilmemem utancım mı şey oldu, konu oldu gibi bir şey söylüyor. Daha sonrasında Jesper de bir sonraki sahnede diyor ki ben artık kim olduğumu saklamayacağım falan. Bu zehirlendikten sonra, annesini gördükten sonra falan filan. Ya o sahnede o kadar üzüldüm ki çünkü Wylan'ın bir hikayesi var kitapta ve büyük ihtimalle bunu 3. sezonda işleyecekler. Çok kalbim kırıldı. Şu an kitabı okuduysanız beni çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Görmek için hiç sabırsızlanmıyorum o sahneyi ama <laughs> çok üzüleceğiz. Sadece bunu biliyorum. Çok üzüleceğiz. Hazır ilişkiler demişken bizim diğer iki çiftimiz var kargalar tarafında. Bunlardan biri Matthias'la Nina. Yani o Matthias gerçekten hani bak bu kadar inatçı bir insan. Ben de inatçıyımdır. Asla yalan söylemiyorum. Çok inatçıyımdır. Ama bu inat ne adam yani? Sen kafayı mı yedin? Onu şeytan çukurun gibi bir yerde dövüştürüldüğünü <laughs> görüyoruz. Sürekli üstü çıplaktı. Ben okeydim bu duruma. Nina'ya çok üzüldüm. Yani hem görevinin ya sorumluluğunun bilincinde. Çünkü artık kargaların içerisinde ve onlara yardım ediyor ama sürekli aklım Matthias'ta ve hani onu görmeye gidiyor, ona yardım etmeye çalışıyor falan. Çok kalbimi kırdı bu durum. Ve hani onların hikayelerinin sonunu falan düşündükçe ya da onların hikayesini düşündükçe de yine böyle kalbim kırılıyor. Neden böyle olmak zorunda? Yani tamam, düşmandan aşka dönen bir zaten hikaye, onların aşk hikayesi ama çok kırıcı. Gerçekten çok kırıcı ve bence bu sezon çok azdı. Yine hak veriyorum çünkü çok fazla karakter var. Çok fazla olay var ve bir şeyin içerisinde karakterleri çevirmeye çalışıyorlardı. Kötü değildi dediğim gibi ama Nina ve Matthias'ı bu kadar az görmek beni çok üzdü. Diğer çiftimiz ise asla çiftimiz olmayan çiftimiz. <laughs> O da Kez'le İnej. Yani bu ikilinin ilişkisi o kadar inişli çıkışlı ki, o kadar inişli çıkışlı ki. Ya Kez gerçekten kendini bu kadar yıpratmaya gerek var mı? Bir tedavi öneriyorum sana. Bir psikoloğa git görün bence. İnej'in sonda gitmesi falan çok çok kalp kırıcı şeyler bunlar. Ama yani zaten bu sezon kitaplardan çok fazla ayrışıyor. İlk sezon mesela Gölge ve Kemiğe çok bağlıydı. İlk kitabı çok bağlıydı seri ama bu sezon hem hızlı ilerliyor hem de kitaplardan ayrışmış. Özellikle bu Kez'le İnej'in arasındaki ilişki kitaplarda bu kadar hani aa evet hadi çift olacağız deyip ilerleyen bir ilişki olmadığı için dizide biraz böyle verdi. Özellikle o şeyde İnej dua ederken yanına gidip de seni istiyorum falan dedi. Ben böyle kaldım. İnej de dedi ki sen hani nasıl beni istiyorsun, nasıl dokunacaksın ki bana falan <laughs> dedi ben. O kadar şok oldum ki o sahnede. Çok güzel bir sahne bu arada. Çok çok güzel bir sahne. Çok kırıcı. Gerçekten çok kırıcı. Kez kesinlikle bir psikoloğa görünmeni rica ediyorum. Yani bu tavsiye değil artık rica. İstek değil ihtiyaç. <laughs> Psikoloğa görünmen gerekiyor. İnanılmaz. Yani bu ikisini zaten ay şey de çok kötüydü. İnej Alina'ya yardıma gittiğinde Karanlıklar Diyarı'nda işte döndü sağ salim. Böyle Kez'le İnej bakışıyor bakışıyor. Hop sarılamadı çünkü neden sarılmasın? Nasıl sarılacak ki o? Nasıl dokunacak kıza?
Ne yaptı? Jesper sarıldı. Orada bir Kaz'in böyle o bakışı. Yani uf, çok kötü. Bu ikisinin hikayesi beni çok kırdı bu sezon. Gerçekten kalbim böyle sıkıldı, parçalandı, bir şeyler oldu. Çok üzücüydü. Bir de Darkling tarafı vardı tabii. Yani yaralar içerisinde bıraktığımız Darkling ki bence yaralarla çok daha iyi gözüküyor. Ama bunun sebebi Ben Barnes'ın karizması da olabilir. Şu an tam oturtamadım o kısmı. Onun tarafında da annesini kaybetti. Bir de kendine gölgelerden iki tane bodyguard yapmış <laughs> resmen. Adama saldırmaya çalışanı pataklıyorlar ve ölmüyorlar asla. Lazım öyle bir şey galiba. Bence şey çok güzel tezatlık. Yani seni koruması için gölgeden bodyguard <laughs> oluşturuyorsun, yaratıyorsun. Ama onların yaratmanın sonucu olarak sen aslında içten içe ölüyorsun ve seni öldüren şeyi durdurabilecek bir şey yok. Çünkü zaten onları yarattığın için bu durumdasın. Müthiş bir tezatlık. Darkling tarafında da yine hikayeler vardı. O da Genya ile David arasındaki hikaye. Genya ne yaptı? Ne yaptın be adam? Yani Darkling'in yaptığı her kötü şeyi savunabilirim ama Genya'ya yaptığını asla savunamam. Güzelim kızı ne hale getirdi. Bir de kız ya aslında iyi oldu karakter. Yine karakter gelişimi açısından çok iyi. Çünkü Genya'nın bu zamana kadar buraya gelmesinin sebebi güzelliği ve gücü, yani terzi olması. Ve onu kaybetmesi sanki böyle etrafındaki herkesi kaybedecekmiş gibi hissetti. İşte David'e bakmadı yani uzun süre, yüzünü falan kaçırdı. Muhatap olmadı. Ve David'i kaybettik. Çok üzücü. Çok kırıldım. Ama şöyle kırıldım. Mesela kitapta yanlış hatırlamıyorsam David'le Genya David ölmeden önce ya nişanlanıyorlardı ya evleniyorlardı. Dizide hiçbirini görmedik. Ama daha kırıcı bir şey gördük. O da David öldükten sonra o şeyi görmesi. Ay, çok üzücüydü. Yüzüğün falan resmini görmesi yapacağı. Çok üzücü. İkisinin bence hikayesi çok tatlıydı. Zaten David böyle çok böyle garip bir karakter. Bilmiyorum. Çok seviyorum onu da. Ama yani görmedik. Konuştuğum şeylerin hepsini bir kenara bırakıyorum ama kitapta olup da dizide olmayıp beni tilt eden, böyle gerçekten tilt eden bir şey vardı. O da Zoya ile Nikolai arasındaki ilişki. Kitapta bunların bir ilişkisi var. Ama dizide nerede? Yok. Sadece son bölüm o işte taç giyme töreninden önce Nikolai odadan çıkarken Zoya dedi ki ben bunu düzeltebilirim. <laughs> Yani senaristler gerçekten oturup bunun üzerine, yani bunu mu düşünüyorsunuz? Gerçekten bu cümle mi çıktı? O kadar kişisiniz, oturuyorsunuz. Hop desin ki Zoya bunu desin. Neyse ki 3. sezon ışıkları böyle daha sezonun bitmesine 20 dakika kadar diye yanmaya başladı. Ve bir uyuşturucunun ortaya çıktığını gördük. Grishalar aldığında bunu gücünün böyle son noktasına geliyor ama aynı zamanda onları öldürüyor da. Dolayısıyla çok tehlikeli bir madde. Ve Kaz'in bunu açıkladığını gördük sezon sonunda. Dedi ki gidip bulmalıyız. Bunu yapan kimyageri almalıyız. Çünkü başka kişilerin eline geçerse 999 geçmiş olsun. Yani bu karanlıklar diyarını geç, Darkling'i geç, daha büyük bir tehlike bizi bekliyor dedi. Ve bu sırada biz Nikolai'nin taç giyme töreni sırasında bir Grisha'nın bu uyuşturucuyu aldığını ve odadaki neredeyse yarı insanı öldürdüğünü. Yani insan da değil de işte Grishaları falan insanları öldürdüğünü gördük. Tam o anda Alina gücünü kullanırken bir de ne görelim? Alina'nın gücü yok. Yani yok derken güneş yok, ışık yok. Gölge çıktı. Ve orada kaldık. Kırıcı. <laughs> Tam Darkling öldü, Karanlıklar Diyarı gitti, yeni Ravka falan derken pat bunun çıkması, bir de Nikolai'ın aynada kendisini o bodyguardlardan <laughs> biri olarak görmesi. Darkling'in o gölgeden yarattığı bodyguardlardan biri olarak görmesi ki burada yarasının böyle içinden resmen gölgenin, ya o karanlığın çıkıp böyle vücuduna yayılıyor olması çok iyiydi. Ve ondan sonrasında hiçbir şey yaşanmamış gibi giydi gömleğini, Alina'nın yanına gitti. Sen çok oyuncu bir insansın Nikolai. Seni bu yüzden seviyorum. Yani genel hatlarıyla biraz detaya indik ama sezon bu şekildeydi. Benim hoşuma gitti. Yani bu sezon kötü değildi bence. Hatta ilk sezona göre çok daha iyiydi. Üçüncü sezonda umarım çok çok daha iyi olur. Ve görmek istediğimiz şeyleri verirler diye düşünüyorum. Özellikle kitap okuyucuları olarak. Bu sezon hem karakter gelişimi çok daha iyiydi. İlk bölümler biraz böyle durgun gibiydi ama hikaye, yani şöyle alt hikayelere odaklanmışlar. İşte Kez'in hikayesi olsun, işte Alina ile Mel'in arasındaki o dengesiz ilişki olsun, yeni karakterleri tanıttılar vesaire derken ilk bölümler biraz böyle durgundu ama sezon ortasında her şey açıldı bence. Artı olarak görsel efekt, yani CGI de bence ilk sezona göre daha iyiydi. Özellikle ilk sezonda böyle Alina'nın ilk defa gücünü kullanırken yüzünden böyle resmen ışık çıkan bir sahne vardı. Çok <laughs> CGI açısından çok kötü bir sahneydi bence o. Bu sezon çok daha iyi CGI'ler. Bir savaş sekansı vardı. Hem yormayan hem de böyle sıkmayan. Çünkü çok fazla karakter olduğu için ve çok fazla parça olduğu için sürekli bir ona gidiyorduk, bir buna gidiyorduk. Ben o dinamiği de iyi yakaladıklarını düşünüyorum. Savaş sekansı da o yüzden çok yormadı. İzlettirdi yani kendini. Önemli olan bence de buydu. Yani genele baktığımda sezonu beğendiğimi söyleyebilirim ama bir kitap okuyucusu olarak ve biraz bence yine sadece kitap okuyucusu değil, hani diziyi ilk defa izleyenler ve karakteri hiç tanımayanlar için bazı boşluklar ve hani aa bunlar nasıl hemen böyle oldu denilebilecek noktalar vardı. Onun dışında da yine güzel bir sezondu. Bunun yani küçük eksiklikler biraz geri plana atıldığında genel olarak sezondan mutlu ayrılıyorsunuz. Ve sezon sonu zaten meraklandırıyor. Ne olacak bu uyuşturucu şeyine vesaire diye. Dolayısıyla hem 3. sezon için heyecanlandıran hem de genel sezonu rahat böyle mutlu bir şekilde izleyerek ayrıldığınız bir şey izlemiş olduk. O zaman bu haftalık da bu kadar olsun. Sizler diziyi izlediniz mi? Sezonu izlediniz mi? Neler düşünüyorsunuz? Kitapları okuyanınız varsa aranızda biraz dizi kitap karşılaştırması konuşabiliriz. Ama yorumlarda buluşalım kesinlikle. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çünkü benim gidip edit izlemem lazım. <laughs> Sırtım ağrıdı. Ben dik duramıyorum galiba ya. <gasps> Gerçekten duramıyorum.